Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün Among Us evi yaptım. Arkadaşlar birazcık uğraştırdı, bir on on beş dakikamı falan aldı ama sonunda yapabildim. Arkadaşlar video izleye izleye anca yapabildim çünkü bu kadar genel yapamıyorum video şeyleri, evi. Arkadaşlar evin dışı şöyle mavi bir tane şey yaptım. Mavi bir tane Among Us karakteri yaptım arkadaşlar. Arka tarafını göstereyim size. Evin arka tarafı bu şekilde. Kafalarına taktıkları hani değişik şeyler var ya, doğum günü şapkası gibi şeyler. Ben de yosun koydum kafasına. Yani bitki gibi bir şey. Arkadaşlar isterseniz evi gezelim. Ba- sol bacağından giriyoruz. Böyle fener falan koydum. Kitaplıklar falan var. Buraya böyle şeyler falan koydum. Burada şarkı çalıyordu az önce. Bir daha takalım şu C D'yi. Evet, çalsın. Ee, ve arkadaşlar burada bir tane eşya yapma masası ve de bir tane sandıkımız var. Arkadaşlar bir de yeni, size yeni atımı da göstereceğim bu video içerisinde. İkili yatak var şurada. Arkadaşlar burada böyle bakmalık, pencere bakmalık bir tane siyah cam koydum. Pencere şeklinde, blok değil. Buraya blok koydum. Buraya e, işte büyü masası koydum. Buraya gene aynı şekilde sandık, büyük sandık. Buraya ikili yatak. Burayı tam dolduramadım ama çalışacağım daha. Arkadaşlar bu şekilde güzel, geniş ve işe yarayan bir ev bence. Yani köyümüze bir ev daha eklenmiş bulunmakta. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda ikinci, üçüncü katını çıkacağım demiştim en sonki evin. Ve o evin arkadaşlar ikinci katını yaptım. Şimdi size göstereyim. Bir saniye. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bura bayağı bir otluktu. Ben buraya iyice bir geniş alan yaptım. Ondan sonra Among, Among Us evi yaptım. Bu arada size yeni atımı göstereyim. Hop. Bağladım bunu buraya. Elmas zırhlı. Kaçmaya çalışıyor da hani zor kaçar. Ee, Kamil abiye şey yaptım. Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse. Ondan sonra şimdi hemen ikinci katımıza geçelim. Yani iki, iki, ikinci katını yaptım eve geçelim. İlk katını zaten sizinle birlikte videoda yapmıştım. Bu arada içini doldurdum. Hani şöyle sandık falan ekledim. Kesin içi boş. Evet. Ondan sonra buraya böyle şeyler falan yaptım. Among Us evine benziyor. Yani altında deniz feneri koymuştum. Burasını da çok dolduramasam da hani güzel bir ev oldu. üç yüz altmış pencereli bir ev. Cidden güzel. Burada güzel Among Us evim var. Burada villam var. Burada zümrüt ev. Arkada işte üç katlı ev falan filan. Arkadaşlar bir de şöyle şeyi göstereceğim. Among Us evini yaparken şunu fark ettim.
Buradan bakınca Among Us evi havuca benziyor. Hani şu bacakları falan olmasa, şu şeyler, şu iki bacak olmasa arkadaşlar bir havuca benzeyecek. Hatta bu da havucun şeyi olur. Ee, adı neydi? Üstünden çıkıyor ya. Otları olur havucun üstündeki falan. Öyle çok benziyor. Ben ona benzettim bacakları e, yaparken onu fark ettim. Zaten yapım aşamasındaki videolarını izlerken de oradan anlamıştım. Arkadaşlar burada da işte deniz feneri koydum merdivenlerin altına. Çok karanlık olmasın diye düşündüm. Evimiz bence güzel oldu arkadaşlar. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Şunu göstereceğim. Oyundaki bir güncellemeyi daha şimdi fark ettim. Arkadaşlar hata düzenlemeleri falan yapmışlardı hatırlıyorsanız e, en son güncellemede. Orada buradaki şeyler bizim direkt üstümüzden içimizden geçiyordu ama şimdiki görüyor musunuz? İç yanımızdan böyle kıvrılıyor bakın. Bakın geçiyor böyle, oynuyor buharlar. Ve bu da benim hoşuma gitti. Hani gerçekleştirilmiş bir şey gibi olmuş. Hani hata düzeltmesi mi, cidden bir güzel bir hata düzeltmeleri olmuş bence. Yani oyunun son ayrıntısına kadar düzeltme yapmışlar. Bayağı iyi. Daha fark etmediğim şeyler var büyük ihtimalle. O yüzden şimdilik bunu fark edebildim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, arkadaşlar bugün size Among Us evimi ve yaptığım evin ikinci katını tanıttım ve benim o tatlı çatımı tanıttım. Bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.